Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Suratü Şuarai, Şuara Suresi. İnhaza bu değildir. İlla hulugul evvelin. Öncekilerin geleneğinden başka bir şey değildir. Bu öncekilerin tuttuğu yoldan başkası değildir. Ve ma nahnu, biz değiliz. Bi muazzebine, azaba uğratılacak değiliz. Bu yüzden azaba uğratılacak da değiliz. Fe kezzebuhu, onu yalanladılar. Böylelikle fe ehleknahum, onları yok ettik. İnne fî zâlike, şüphesiz bunda vardır. Le ayeten, bir ibret vardır. Ve mâ kâne ekseruhum, onların çoğu olmadı. Müminin, iman edenler, yani onların çoğu iman etmedi. Ve inne rabbeke, şüphesiz Rabbin, lehuve o, el azizü, aziz, yani her şeye galip olandır. Er-Rahimü, çok merhametlidir. Böylece onu yalancılıkla suçladılar. Biz de onları helak ettik, yok ettik. Doğrusu bu anlatılanlarda büyük bir ibret vardır ama çokları inanmazlar. Şüphesiz Rabbin işte o mutlak güç ve engin merhamet sahibidir. Ayından konunun bittiğini anladık. Kezzebet, yalanladı. Semudu, Semud kavmi, el mürseline, peygamberleri. İzgale, bir zamanlar demişti. Lehum, onlara, ehuhum, kardeşleri. Kim o kardeşleri? Salihun, Salih demişti ki, Ela tettegûn, korkmaz mısınız? Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? İnni, şüphesiz ben, leküm, size, Rasulün, gönderilen elçiyim. Eminün, güvenilir, güvenilir bir elçiyim. Fettegu, öyleyse sakının Allah'a, Allah'tan, yani Allah'ın emrine karşı gelmekten sakının ve edi'uni, ve bana, benim söylediğime itaat edin. Ve ma es'elüküm, sizden istemiyorum, aleyhi, buna karşılık, min ecrin, bir ücret istemiyorum. Hiçbir ücret istemiyorum, hiçbir karşılık beklemiyorum. İn ecriye, benim ücretim, benim karşılığım, illa ala rabbil alemin, alemlerin Rabbine aittir. Buraya kadar toparlayalım. Kardeşleri Salih onlara şöyle demişti: Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? Bakınız, ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Artık Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Bunun için sizden bir karşılık beklemiyorum. Benim ecrimi vermek yalnız alemlerin Rabbine aittir.
E tutrakune, bırakılacağınızı mı sanıyorsunuz? Fi ma hahuna, burada, aminine, güven içinde. Fi cennetin, yani nerede bırakılacağınızı mı sanıyorsunuz? Fi cennetin, bahçelerde. Fi cennetin, ma'dan, ismi mevsul olan ma'dan bedel oldu. Bahçelerde ve uyunin ve pınarlarda ve zuru'in ve ekinlerde ve nahlin ve hurmalıklarda, öyle hurmalıklar ki onlar dal'uha salkımı hezimun olgunlaşmış. Ve tenhitune ve yontuyorsunuz. Yani yontmaya devam edebileceğinizi mi sanıyorsunuz? Minel cibali dağlardan büyüten evler ferihine neşeli bir şekilde. Fettebu sakının Allah'a, Allah'tan, Allah'a karşı gelmekten sakının ve di'uni ve bana, benim söylediğime itaat edin. Benim sözümü dinleyin. Evet, siz burada bahçelerin, pınarların içinde, ekinlerin, meyveleri uç vermiş hurma ağaçlarının arasında güven içinde bırakılacağınızı ve dağlardan ustaca evler oyup yapmaya devam edebileceğinizi mi sanıyorsunuz? Artık Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Ve la tudi'u, uymayın emrel müsrifin, haddi aşanları, aşanların emrine, işine. Öyle müsrif ki onlar ellezine yufsidune, bozgunculuk yaparlar fil arzı, yeryüzünde ve la yuslihune ve ıslah etmezler. Yeryüzünde düzeni bozan ama düzeltmeye yanaşmayan, ıslah etmeyen, düzeltmeye yanaşmayan müsriflerin, aşırıların istediklerini yapmayın. Galu dediler ki innema ente sen ancak minel musahharine büyülenmişlerdensin. Ma ente sen değilsin illa beşerun. Sen ancak bir beşersin. Beşerden başkası değil, değilsin. Bizim gibi bir insansın. Misluna bizim gibi bir insansın. Bizim gibi bir insan olmak dışında bir şey değilsin. Fe'ti öyleyse getir bir ayetin bir mucize getir. İn künte eğer isen mines sadikin. Doğrulardan, doğru söyleyenlerden isen. Yani doğru söylüyorsan bize bir mucize getir dediler.
Evet, dediler ki kuşkusuz sen kendisine büyü yapılmış birisin. Sen de yalnızca bizim gibi bir insansın. Eğer doğru sözlüysen haydi bize bir mucize getir. Gale, Salih aleyhisselam buyurdu ki hazihi bu yani işte bu e, mucize nagatun dişi devedir. Leha o dişi devenin vardır. Şirbün içmesi, içme hakkı. Ve leküm ve sizindir şirbü yevmin bir günün bir günün bir günde içme yani bir günde içme hakkı sizindir. Malumin belirli bir günde. Ve la temessuha ona dokunmayın bir suin bir kötülükle kötülükle dokunmayın. Feyehuzeküm yani ona dokunmayın ki feyehuzeküm sizi yakalar. F sebep F'si. Yani eğer ona dokunursanız sizi yakalar. Azabü yemin bir günün azabı, azimin büyük bir günün azabı. Salih aleyhisselam işte mucize bu dişi devedir. Onun bir su içme hakkı vardır. Belli bir günün içme hakkı da sizindir. Sakın ona bir kötülük yapmayın. Yoksa büyük bir günün azabı yakanıza yapışır. Fe agaruha. Onlar o deveyi kestiler. Fesbehu ve oldular. Nadimin pişman oldular. Yani azabın gel- gelmesinden dolayı yaptıklarına pişman olmadılar. Azap gelecek diye pişman oldular. Tefsir kısmında göreceğiz. Fe ehazehum ve onları yakaladı. El azabu azap yakaladı. İnne fî zâlike şüphesiz bunda vardır. Le ayeten bir ibret vardır. Ve mâ kâne ekseruhum fakat olmadı ekseruhum onların çoğu müminin iman edenler olmadılar. Yani onların çoğu iman etmediler. Ve inne rabbeke şüphesiz Rabbin lehuve o el azizü her şeye galip olandır. Er-Rahimü çok merhametli olandır. Buna rağmen onlar deveyi kestiler ama yaptıklarına pişman oldular. Çünkü onları azap yakaladı. Doğrusu bunda büyük bir ders vardır ama çokları iman etmezler. Şüphesiz Rabbin işte o mutlak güç ve engin merhamet sahibidir. Sadakallahu lazim. Toplu mealimize bakıyoruz. Bu durumunuz evvelkilerin huyundan, adet ve uydurmalarından başkası değildir. Onlar biz azaba uğratılacak da değiliz diyerek onu yani Hud peygamberi yalancı saydılar. Biz de kendilerini yok ettik. Şüphesiz ki bunda elbette bir ibret vardır. Fakat yine de çokları iman etmediler. Şüphesiz ki Rabbin elbette mutlak galiptir, çok merhametlidir.
Semud kavmi de gönderilen peygamberleri yalancı saydı. Kardeşleri Salih onlara demişti ki, hala Allah'ın azabından sakınmaz mısınız? Hiç şüphesiz ben sizin için gönderilmiş güvenilir bir peygamberim. Artık Allah'ın azabından sakınıp emirlerine uyun ve bana da itaat edin. Buna karşı sizden bir ücret de istemiyorum. Benim mükafatımı vermek alemlerin Rabbi olan Allah'tan başkasına ait değildir. Siz burada bahçelerin ve kaynak sularının, ekinlerin ve tomurcukları dolgun yumuşak hurmalıkların içinde emin olarak bırakılacak mısınız? Öyle mi sanıyorsunuz? Dağlardan da zevkle, şımararak gösterişli bir takım evler yontup oyuyorsunuz. Farihin, maharetli anlamında bir kelime. Artık kendinize gelip Allah'ın azabından sakınıp emirlerine uyun ve bana itaat edin. Yeryüzünde ilahi emirleri dinlemeyip karşı, karışıklık çıkaran müsrif, ellezine yufsidune fil arzi, yeryüzünde karışıklık, karışıklık çıkaran ve ortalığı düzeltmeyip aşırı giden müsriflerin emrine uymayın. Dediler ki, sen iyice büyülenmişlerdensin. Sen de bizim gibi bir insandan başkası değilsin. Eğer doğru söylüyor isen haydi bize bir ayet, bir mucize getir. Salih Aleyhisselam dedi ki, işte mucize bu dişi devedir. Onun belli bir gün su içme hakkı var. Belli bir gün su içme hakkı da sizindir. Ona bir kötülük dokundurmayın. Sonra pek büyük bir günün azabı sizi yakalar. Derken onu ayaklarından biçip öldürdüler. Ancak sonra da pişman oldular. Bunun üzerine azap onları kıskıvrak yakalayıverdi. Şüphesiz bunda elbette alınması gerekli bir ibret vardır. Böyleyken çokları iman etmediler. Hiç şüphesiz Rabbin elbette mutlak galiptir, mutlak galiptir, çok merhametlidir.
Kısa tefsirimiz. İnhaza, bu bize getirdiğin öncekilerin yalan ve hurafelerinden başka bir şey değildir. Ve mâ nahnu, biz ceza görecek değiliz. Ne öldükten sonra dirilme, ne ceza, ne hesap, ne de azap vardır. Fekezzebuhu, peygamberleri Hud'u yalanladılar. Bu yüzden onları sert ve uğultulu bir fırtınayla yok ettik. İbn Kesir şöyle diyor. Onlar şiddetli esen çok soğuk bir rüzgar, rüzgarla yok edildiler. Bu uğultulu ve şiddetli bir rüzgardır. Onların yok olmalarına sebep olan şey kendi cinslerinden olmuştur. Çünkü onlar çok kibirli ve zorba kimselerdi. Dolayısıyla Allah kendilerinden daha şiddetli ve daha sert bir şeyi onlara musallat kıldı. Rüzgar her şeyi yerinden uçurdu. Hatta onlardan bir adama gelir, onu yerinden alıp havada yükseltir, sonra tepe taklak yere vururdu. İnne fî zâlike leâyeten. Onların yok edilmesinde bir öğüt ve ibret vardır. Ve mâ kâne ekseruhum. Bu engin mucizeleri görmelerine rağmen insanların çoğu iman etmedi. Ve inne rabbeke. Ey peygamber, kuşkusuz Rabbin düşmanlarından intikam almada güçlü, mümin kullarına karşı da çok merhametlidir. Evet, buradan sonra Semud kavminin Salih Aleyhisselam'ın kıssası anlatılmaya başlanıyor. Kezzebet Semudu. Semud kabilesi de peygamberleri Salih'i yalanladı. Kuşkusuz bir peygamberi yalanlayan bütün peygamberleri yalanlamış olur. Bu yüzden mürselin şeklinde çoğul olarak gelmiş. İzgale, hani kardeşleri Salih onlara Allah'tan başkasına ibadet ettiğiniz için onun azap ve intikamından korkmuyor musunuz? İnni lekum. Bilin ki ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Artık Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana uyun. Bunun için sizden bir karşılık istemiyorum. Benim mükafatımı verecek olan ancak alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Evet, bu ayetler son iki sayfada gördüğümüz gibi sürekli tekrarlanıyor. Peygamberlerin çağrısının tek olduğuna dikkat çekmek için tekrarlanmıştır. Her peygamber kendisinin gönderilmesindeki gayeyi, görevini ve bunun insanlığın yararına olduğunu kavmine hatırlatmıştır. E tutrakûne, Rabbiniz sizi sanki siz hiç ölmeyecekmişsiniz gibi bu dünyada nimetler içerisinde ebedi ve emin mi bırakacak? İbn Abbas şöyle diyor. Onlar o kadar uzun ömürlüydüler ki binaların ömrü onların ömrü kadar olmazdı. Kurtubi şöyle diyor. Yüce Allah'ın size orada uzun ömür verdi mealindeki sözü bunu göstermektedir.
Salih Aleyhisselam onları bu davranışlarından dolayı kınayarak şöyle diyor. Siz dünyada ölümsüz olarak kalacağınızı mı sanıyorsunuz? Fi cennetin. Bahçelerin ve akan ırmakların arasında, içinde çeşitli ekin, yumuşak ve taze hurmaların bulunduğu geniş tarlalarda, evet bütün bu nimetler içerisinde hesapsız ve cezasız bırakılacağınızı mı sanıyorsunuz? Tefsirciler şöyle der. Semud toprağının bağ ve bahçeleri, suyu ve hurmalıkları çoktu. Salih Aleyhisselam Allah'ın bu güzel nimetlerini, yani bağ ve bahçelerde meyveler yetiştirdiğini, akan ırmaklar fışkırttığını ve tarlalardan ekin ve meyveler çıkarttığını onlara hatırlattı. Allah'ın gücünü, kudretini onlara bu şekilde hatırlattı. Hadim kelimesi İkrime'ye göre yumuşak, hoş demektir. İbn Abbas'a göre de olgunlaşmış, yetişmiş anlamında bir kelime. Ve tenhitune, içinde oturmaya ihtiyacınız olmadığı halde şımarık bir şekilde dağlar içinde evler yapıyorsunuz. Fahrettin Razi şöyle diyor. Bu ayetin zahiri gösteriyor ki Hud kavmi hayali zevklere düşkün ve onların esiriydi. Bunlar üstünlük, sonsuzluk ve gurur gibi hayali zevklerdir. Salih kavmi ise maddi zevklere düşkündü. Bunlar da yeme, içme ve güzel evler elde etme gayretiydi. Savi şöyle diyor, onların ömürleri çok uzundu. Onlar ölmeden önce binalar ve tavanlar eskirdi. Zira her biri üç yüz ila bin yıl kadar ömür sürerdi. Fettegullah, Allah'ın azabından korkun ve size verdiğim öğütlerde bana itaat edin. Ve la tudi'u, ileri gelen günahkarların emrine uymayın. Müsriflerin, günahkarların emrine uymayın, onların yolundan gitmeyin. Ellezine yufsidune, onların adetleri yeryüzünü ıslah değil, bozmaktır. Taberi şöyle diyor, onlar Yüce Allah'ın şu ayette tanıttığı dokuz kişidir. Neml suresi kırk sekizinci ayeti kerimede şehirde dokuz kişi vardı ki bunlar yeryüzünde bozgunculuk yapıyor, iyiliğe yanaşmıyorlardı. İşte buradaki müsrifle kasıt budur. O dokuz kişidir şeklinde Taberi tefsir etmiş. Galu innema ente, Salih Aleyhisselam'ın kavmi dedi ki sen büyülenmişlerdensin. Sana büyü yapılmış, aklını başından almış.
Evet, musahhar kelimesi meshur kelimesinin mübalağa, mübalağalısıdır. Çok büyülenmiş manasında. Mâ ente illâ beşerun misluna. Ey Salih, sen sadece bizim gibi bir adamsın. Allah'ın elçisi olduğunu nasıl iddia edersin? Fe'ti bi âye. Öyleyse bize doğrulu, doğruluğunu gösterecek bir mucize getir. Gale hazihi. Salih Aleyhisselam dedi ki, size göstereceğim mucize Allah'ın kudretiyle sert kayadan çıkacak olan şu devedir. Naka, dişi deve. Tefsirciler şöyle der, rivayete göre onlar Salih Aleyhisselam'a belirli bir kayadan çıkacak olan gebe bir devenin önlerinde doğurmasını teklif ettiler. Salih Aleyhisselam da oturup düşünmeye başladı. O sırada Cebrail Aleyhisselam gelerek şöyle dedi. İki rekat namaz kıl ve o deveyi Rabbinden iste. Salih Aleyhisselam da öyle yaptı. Bunun üzerine deve çıktı. Önlerinde yavrusunu doğurdu ve çöktü. Salih Aleyhisselam, ey kavmim, işte istediğiniz deve budur dedi. Leha şirbün. Suyunuzu bir gün o içecek, bir gün siz içeceksiniz. Katade şöyle diyor, devenin içme günü geldiğinde onların bütün suyunu içerdi. Bu da bir başka mucizedir. Ve la temessuha, ona vurmak veya öldürmek suretiyle herhangi bir zarar vermeyin. Feyehuzekum, yoksa Allah'tan size anlatılamayacak kadar korkunç bir azap gelir. İbn Kesir şöyle diyor, Salih Aleyhisselam onları deveye bir kötülük yaptıkları takdirde Allah'ın azabına uğrayacaklarını bildirerek sakındırdı. Dolayısıyla deve bir süre aralarında yaşadı. Suya gelip içiyor, yaprakları ve otları yiyordu. Onlar da devenin sütünden yararlanıyorlardı. Ondan kana kana içecekleri kadar süt alıyorlardı. Zaman uzayıp en bedbahtları da yetişince deveyi kesip öldürme hususunda fikir birliğine vardılar. Fe'agaruha, deveyi ok atarak öldürdüler. En bedbahtları olan Kudar bin Salif onların emir ve rızalarıyla ok atarak deveyi öldür, öldürdü. Fakat azap korkusuyla fesbahu nadimin, azap korkusuyla öldürdüklerine pişman oldular. Fahrettin Razi şöyle diyor, onların pişmanlıkları tevbe edenlerin duyduğu pişmanlık gibi değil. Hemen azaba çarptırılacaklarından korkanların pişmanlığı gibiydi. Fe'ehazehum. Bunun üzerine vaad olunan azap onları yakaladı. Bu azap öyle bir gürültüydü ki şiddetinden bedenleri sönüverdi, kalpleri yarıldı, üzerinde bulundukları yer şiddetle sarsıldı. Gökten üzerlerine taşlar döküldü de hepsi öldüler. İnne fî zâlike, işte bunda düşünen ve akıl erdirenler için ibret ve öğüt vardır.
Ve mâ kâne ekseruhum. Ama çokları iman etmedi. Ve inne rabbeke. Kuşkusuz Rabbin işte o mutlak galip ve engin merhamet sahibidir. Sadakallahu azim. İrab yönüyle baktığımız zaman illadan önce gelen in nafiyedir. Yani olumsuzluk harfidir. Hatem bir harfidir. Za ismi işarettir. Lafzen sükun üzere mebni, mahallen müpteda olduğu için merfudur. Huluk haberdir. Zamme ile merfu. Aynı zamanda muzaftır. El evvelin muzafın ileyhtir. Ye ile mecrurdur. Manefi masıdır. Nahnu müpteda bir muazzebin. Zarf müstekar demeyelim. Sadece haber diyelim. Çünkü burada B zaittir. Yani kendi manasını vermez. Sadece nefiyi, olumsuzluk manasını tekit için, pekiştirmek için gelmiştir. F istinaf F'sidir. Yani yeniden başlangıç cümlesinin başına gelen F'dir. Bazen vav, bazen F görebiliyoruz bu şekilde. Yani atıf F'si değildir. Ne yapar? Yeni bir cümlenin başladığını ifade eder. Konu devam ediyor fakat İrab yönünden öncesiyle ilgisi yoktur demek istiyoruz istinaf cümlesi dediğimiz zaman. Kezzebe, kezibenin tefile geçmiş hali, fiil mazi müfret müennesi, semüt faili, el mürselin mef'ulü, mürselin ye ile mecrur, mensup olmuş, mensup olmuş, nun ceminunu. İz zaman zarfı, yani zaman ifade eden bir lafız. İsim, zarf olduğuna göre isim. İsim olduğuna göre iraptan mahalli vardır mutlaka. Nedir? Mef'ulü fih olduğu için, zarf olduğuna göre mef'ulü fihtir. Çünkü mef'ulü fih zaman ya da mekan anlamı içeren mef'uldür. Mef'ul olduğu için, kezzebetin mef'ulü olduğu için mahallen mensuptur. Lafzen sükun üzere mebnidir. Aynı zamanda muzaftır. Gale muzafin ileyhtir. Muzafin ileyh olduğu için mahallen mecrurdur. Lehum mef'ulü bih gayri sarih. Ehu onun galenin failidir. Vav ile merfudur. Salihun ehudan bedeldir. Hemzemze istifam. La tettekun ve kanın iftale geçmiş hali nefi istikbali. İttega yettegi ittigaen. La tettegi muhatabı çoğulu la tettegune olarak gelmiş. Etutrakune hemze hemze istifam soru hemzesi ve takriye yani azarlama anlamı ifade eder. Fi harfi cer tutraküneye müteallıktır. Yani onunla bağlantılıdır. Ma ismi mevsuldür. Lafzen sükun üzerine mebnidir. Mahallen mahalli garibinde harfi cerin ismi olduğu için mecrur. Mahalli vaidinde meful meful bih gayri sarih diyebiliriz. Meful olduğu için mensuptur. Hatem bir harfidir. Hüna ismi işarettir. Mekan anlamı içeren ismi işarettir. Mekan olduğuna göre yine meful fihtir. Eminin haldir.
Hüna e, yani sılamız zarf olmuş burada. Sıla isim cümlesi, fiil cümlesi veya zarf olabiliyordu. Burada zarf olmuş. Ve e, ma'nın sılası olan kâne diyebiliriz. Mesela ma kâne hüna şeklinde takdir edebiliriz. Yani o mahsuf sılanın, müteallakın mef'ulü fih olduğu için, zarf olduğu için mensuptur deriz. Fi cennetin aminin nereden? Vav'dan, naib fail olan vav'dan hal oldu. Ye ile mensup. Emine'nin if, e, ismi faili aminün, çoğulu aminüne, ye ile mensup olmuş aminine. Fi cennetin ma'dan ma'dan bedeldir. Dolayısıyla mahallen mecrurdur. Cennet kelimesinin çoğulu, oyun aynı kelimesinin çoğulu. Dal'uha hazim cümlesi nahlinden sıfat, mahallen mecrur. Dal'u muzaf, hadim muzafün ileyh. Tenhitün nehate kökünden geliyor. Muhatabı tenhitü, çoğulu tenhitüne olarak gelmiş. Ferihin hal oldu. Tenhitünenin faili olan vav'dan hal oldu. Vav fail, nun irab oluyor fiili muzari'de. Evet. Ellezine el müsrifine'den sıfattır. Dolayısıyla mahallen mecrurdur. Lafzen ismi mevsul olduğu için fetha üzere mebnidir. Evet. Fe'ti bi ayetin fa fa'yı fasihadır. Yani burada gizli bir, mukadder bir şart cümlesi olduğunu ifade eder. İn kunte sadikan fe'ti bi ayetin demektir. Eğer doğru söylüyorsan bir mucize getir diyor onlar. Leha şirbün cümlesi nagatünden sıfattır. Leha zarf müstekar mukaddeme ver, şirbün muahhar müptedadır. Müpteda haberden mürekkep meydana gelmiş olan bu cümle mahallen merfudur. Feyehuzekum fe sebebiyedir. Makablenin mabadine, yani öncesinin sonrasına sebep olduğunu ifade eder. Yani on, eğer ona bir kötülük yaparsanız ne olur? Size bir azap dokunur demektir. Agara çoğulu agaru olarak gelmiş. Fe esbehu'daki fe atıf harfi. Esbaha nakıs fiil, vav ismi nadimin haberi. Nakıs fiiller ismini rafi haberini nasbeder. Bu yüzden nadimin ye ile mensup olmuş. Fe atıf harfi tertip ve takip ifade ediyor. Yani onlar onu, o deveyi kestiler, pişman oldular. Hemen akabinden de e, tertip yani sıralama, bu, bu sıralama şeklinde olay e, cereyan etmiş ve takip, yani hemen akabinde de bu olay, yani helak olayı, azap olayı, ceza olayı gerçekleşmiş. F'den bunu anlıyoruz. İnne isminden haberini raf eden bir harf, la ayeten ismi, fi zalike zarf müstakar haberi. Yine burada innenin ismi Rabbe, El Aziz Rabbe'nin haberi, huve zamiri fasıl veya huve mübteda el azizu haber, mübteda haberden meydana gelen bu cümle innenin haberi de diyebiliriz. Evet, bu sayfada bu şekilde arkadaşlar. Hmm. Yüfsidûne ve yuslihun kelimeler arasında tıbak sanatı var. İki zıt kavram peş peşe zikredilmiş. Belagat yönüyle de bunu ilave etmiş olalım. Varsa yorumlarınız, sorularınız yorumlar kısmına bekleriz. İstifade ettiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve dahi yorum yapmayı unutmazsanız, ihmal etmezseniz seviniriz. Bir sonraki sayfada görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.